Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Sea Fight videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere 4. video olacak arkadaşlar. Ama bu normalde atmam gereken 5. video arkadaşlar. Ama 4. videonun kayıtını, sesini almayı unutmuşum. Yani sessiz bir şekilde video çekmişim. O yüzden o video gitti arkadaşlar. O videoda ne yapmıştım? En son 3. bölümde ben top yerlerini alalım demişim. Fakat almadan videoyu bitirmişim. Ben o top yerlerini aldım. O top yerlerini aldıktan sonra da üstüne 600.000 inci artmıştı. Ben de o 600.000 inci ile Mojo attım. Mojo'dan bize 4 taneye veya 3 taneye yakın yengeç çıktı. İşte tamamını böyle yaptı yani genel haritaların. Şuradaki sandığı açalım. Yani bize 600 binli falan geri verdi. Attığımızı geri verdi. Yani geri kalan ödüller de bizim karımız oldu. Onun haricinde işte top yerlerini açmıştık. Bir de haritaya mojo sallamıştık harita için. Şimdi ne yapacağız bakalım. Buradan ben en son görev yapıyordum. En sonki videomuzda da 10. seviyeydik arkadaşlar. Ben bunu 11. seviyeye çıkarttım. Şimdi sol altımızda gemi enkazı topla. Bu gemi enkazı pırıltı olan enkaz arkadaşlar. Şu hani batık gemi şeklinde içinde pırıltı olan gemilere gemi enkazı deniliyormuş. Mesela şu gördüğünüz cisim, obje arkadaşlar. Şimdi bakalım bir yelkenlerimizde sıkıntı var mı? Çünkü ben yelkenlerimizde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Bermuda. Bermuda, tamam, yelkenlerimizde problem yokmuş. Şimdi kış etkinliğimiz bitti. Gün ışığında bilmem ne buz etkinliğiydi sanırım. Gün ışığında buz etkinliğiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. O etkinliğimiz bitti. Ben o etkinlikten sonra 2 gün daha girebildim. O 2 günde de işte bir tane video çektim. O videoda hop çöpe gitti arkadaşlar. Şimdi gemimize şöyle bir bakalım. 4 milyon incimiz var tekrardan. 45 bin tacımız var. 95 bin yulongumuz var. 1841 kristalimiz var. 19.000 safanat sikkemiz var ve Uskudo falan var yani. Şimdi ilk olarak en son bir videomda izleyicim ışık tılsımı da top alabiliyoruz demişti. Bir ışık tılsımına girelim. Yani top veriyormuş. Ben bunu önceden denedim. Yani onu dedikten video girmeden önce denedim. Yani bayağı bir şu aşağıdaki topları onun sayesinde kastım. Bu bilgi için teşekkürler. Ben top verdiğini kaçırmıştım. Yani bir kere girdim ilk oyuna video çekmek için.
Bundan 2 hafta önce falan, yani video çekmeye başladığım zamanlar sadece inci ve barutu görmüştüm. Çıkmıştım ama artık kristal ve top verdiğini de gördüm. O izleyicimizin önerisi sayesinde. Buna teşekkür ederim. Her izleyicimize buradan teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. Şimdi 4.225.000 incimiz var. Evet, gördüğünüz üzere bir tane voodoo topu aldık. Devam edelim. Buradan çok güzel top atıyor. O topların birazcık seviyesi düşük. Seviyesi dediğim yani atış gücü diğer toplara göre düşük ama hiç yoktan iyidir yani. 30'luk top takacağımıza voodoo topu takarız, daha iyi. Hem kasılırız bu sayede. Şimdi yüzen kaleden ne yapsak diye düşünüyorum. Yüzen kaleden hasar, isabet. Hasar önleme var mıydı burada? Yanlış hatırlamıyorsam %2 hasar önleme. Bir de söylemeyi unuttum. Geçen videodan ben, yani geçen etkinlik bitmeden şeyi aldım arkadaşlar. 6. seviye ıskarmozdan bir tane alabildim. Nerede? Gemi figürü değil. Genişletmeler. Gördüğünüz üzere bir tane 6. seviye ıskarmozu taktım. Gemi normalde bize 19.5 ile 10.000 arası vuruyordu. Bunu taktığımda hemen hemen 7.5 ile 8 arası vurmaya başladı. Bu da bizi bayağı öne geçirdi. Hepsini alabilsem büyük ihtimal etkinlik NPC'leri bana 3.5-4.000 vurabilecekti. Yani 135.000 taç fazlaydı, o yüzden ona o kadar bayılamadık. Çünkü gemimiz daha düşük. Şimdi bu İncil'e ne yapalım? Bu İncil'e ne yapalım? Mürettebat Kalesi'ne gerek yok. Şu anlık silah kalesine de gerek yok. Ne yapsak diye düşünüyorum arkadaşlar. Burun Kalesi'nde mi yapsak yoksa Kıç Kalesi'nden ilk önce bir hızları mı yapsak? Burası 50 hız veriyor. Burası kaç hız veriyor? Normal ve hasarlı, her zaman etkin. Sonuçta bunların ikisini de fullemem gerekiyor hızlı gidebilmem için. Sonuçta bunların ikisini de hızlı gidebilmem için fullemem gerekiyor. Ama ondan önce de hani şu hasarı yapmasak bile hani tamir süresini falan yapsam mı diye düşünüyorum. 150 bin inci. Ver bunu ya. Biz bir şu salma omurga mıydı neydi? Bakalım hemen. Evet, salma omurgayı bir yapalım. Buradan bunu ona çekebiliyor muyum? 1 milyon 200 inci. Buradan da 1 milyon 700'de buna bayıldık. Hop, 120 hız gemimizi ekledik. Artık fişek gibi gidiyoruz. Şimdi bunları yapalım mı? Tüm incimizi buna mı harcasak yoksa yakında bir etkinlik çıkar ve incile gülle alır mıyız diye düşünüyorum.
Ama yine yapabildiğimizi yapalım bunda. Bir 7'ye getirebiliyor muyuz? 360 bin burası istiyor. Bunun 7'ye getirmesi kaç istiyor? Şunu bir tane vermemiz gerekiyor. Bunu 7'ye getirmek 600 bin. Yine kıpa kıp yetiyor arkadaşlar. Bunu da 7'ye getirelim. Birazcık daha hızlanalım. Dur, yanlış şeyi alıyorduk. Bunu da 7'ye getirdiğimizde hop. Gemimiz çok daha hızlandı. Bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Gemimiz daha hızlandı. Yavaş yavaş bütün her şeyi yapıyoruz. Burası da gayet iyi inci veriyor. Ama burada da batırıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Ana Amateus çıktı. Onu kesmeye gitmeyeceğim. Çünkü çok uzak. Ve geminin canı az. Ben açıkçası fazla beğenmedim. Bir de batırmışlar sanırım. Gemi yarım kalmış. Ben onun yerine burada inci kasma taraftarıyım. Yani topları fullleyesiye kadar burada mı dursam yoksa Behemoth'a çıksam mı diye düşünüyorum. Hangisi daha mantıklı olur? Yani çıkabildiğimiz kadar yukarıya çıkmalıyız bence. Etkinlikte aşağıya tıkılı kalmak birazcık sıkıntı yaratıyor amiralleri toplayabilmek için. Ayrıca sezon geldiğinde, yani büyük ihtimal bir ay mola veriyorlar sezon için. Ayın 9. ayın birinde falan gelmesini bekliyorum sezonun. Sezonda da her harita için görev olduğu gibi yani daha fazla içerik veriyor arkadaşlar yani bize. Konuşamadım, bir anlık kal geldi ya. Yani sezon için level atlamalıyız gemimizi daha güçlendirebilmek için. Sezon ödüllerinden haritalara ihtiyacım var. Harita demişken ayrıca buradan bir Kaptanlar Birliği'mize girelim. Amorti ganimeti. En son ben buraya bir tane yengeç göndermiştim. O yengeç geri geldi. Yok, hayır. Şey göndermişim. Yay göndermişim. Bunu hızlandıracak mıyım? Ben bunu hızlandırmayacağım. Buradan iş ata diyoruz. Görevler. Şunu alsak güzel olmaz mı? Güzel olur da ona işimize yarayan şey yok. Şu kamuflaj ateşi de varsa onu da göstereyim. Bundan da zıpkın artı escudo parası aldık. Güzel. Aşçımız yok. Bunu zaten gönderemiyoruz. Bunları anında tamamlamak yerine hop. Hop bunları da gönderdik. Birazcık daha hızlandıralım. Sonraki etkinlik ne ki? Şu sayfasında böyle bir şey vardı. Ne vardı? Elit öğeler, haberler. Haberler adında bir Sonraki etkinlik Vastak Savaşı. İçerideki düşman. Bir gün 20 saat 40 dakika sonra yeni bir etkinlik çıkıyor. Bu sefer çatışmayı sadece içeriden biri sona erdirebilir. Değişik bir etkinlik bak. Bunu ilk kez getiriyorlar sanırım. Duymadım ama güzel bir etkinlik olsa var ya. Yani bu benim işime çok gelir. Diğer arkadaşların da işine çok gelir ama. Gemimiz hala yavaş gibi geliyor ya. Niye? Psikolojik mi acaba? Gerçi daha yeteneklerden hız yerini de yapmadık. Diğerki videolarımda da, yani diğerki videomda da Eldorado haritasını göstermeye çalışacağım arkadaşlar size. Eldorado haritasından da belki bir VIP'lik çıkartırız veya belki bir ne çıkartırız? İki kat sandık içeriği çıkartırız. Öyle bir özellik var arkadaşlar. Şu sol üstte geliyor elit puan gibi. Sandıklardan ne alırsanız ikiye katlıyor. Gülle falan olsun, ne bileyim. Yani aklınıza ne geliyorsa sandıksa ikiye çıkartıyor gibi. Bir kaptanımız daha gelmiş. Şu size şey de göstereyim. Kamuflaj ateşinde. Var mı? Kamuflaj ateşi buraya gelmiş. Bakın arkadaşlar, bunu bastığınız burada kullanabiliyoruz. Böyle sizi, yani rakibi yemliyor, size sıkacak mı sıkmayacak mı tarzı. Eğer sıkarsa böyle hop şey yapabilirsiniz. Adamla savaşmaya başlayabilirsiniz. Yani illüzyon sağlıyor adama. Hani ne kadar yararlı siz bilirsiniz ama. Yani burada bütün gün kasılsanız belki çok şey yapabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi kaç dakikada şu kadar top topladık. Artı voodoo topu falan da verdi. Yani mesela bu kaçıncı seviye? 0. seviye. 1. seviye voodoo topu. 75 elit. 75 elit. Bu voodoo toplarının olayı arkadaşlar şu: ne kadar fazla voodoo rahibiniz varsa, şuraya yazacağım bir saniye. Voodoo rahibi yazdığımızda ne kadar fazla voodoo rahibiniz varsa o kadar fazla özellik alıyorsunuz. Zaten burada ne kadar özellik alacağınız yazıyor. Üstüne geldiğinizde bakın, gereksinim mürettebat, gördüğünüz üzere 10'dan başlıyor, 10, 20, 30, 40 diye çıkıyor. Bunları topluyor mu toplamıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal toplamıyor arkadaşlar. Yani mesela 3 tane varsa %30 oluyor. Dördüncüyü aldığınızda ise %40 oluyor.
Yani bunlar milat toplar ama yine de hiç yoktan iyi dediğim gibi. Yani hepsini acı vericiye dönüştürebilirsek Elite Ammunition. Ne ki bu? Ammunition. Ammunition. Yani elit gülle büyük ihtimal. Elit gülleye artı 70 veriyor. Artı 50 veriyor. Artı 50 de kendisi veriyor. 100. Güzel. Yani yarın, bugün çarşamba günü. Hani etkinliğin gelmesine de cuma günleri geliyor etkinlikler genelde. Yani 2 gün sonra tekrar bir etkinlik ön izlenim videosu olarak video atarım arkadaşlar. Bu videomuz böyle bir ışık tılsımında kasılma gibi bir şey olsun. Bir de hani geliştirdiğimiz şeyleri gösterdim size. Kendim video dışında geliştirme yapmıyorum. Video içinde yapayım diye. Hani siz de neyi nasıl yaptığımı görün diye. Bunları hızlandıralım. Umarım taçla ilgili bir etkinlik değildir. Yoksa patlarım bu gemide. Behemoth tılsımı nasıl onu da merak ediyorum. Ben diğer videoda büyük ihtimal bir 12 olurum veya 12-13 level olurum arkadaşlar. Video dışında level görevlerini yapmaya çalışıyorum. Çünkü level görevleri sıkıcı. Yani oraya git, zaten gemi yavaştı. Artık yavaş değil. Bir tık daha hızlı. Bir tık daha hızlı olması beni çok mutlu ediyor. Şimdi buradan tekrar bir şeye gelelim. Yeteneklere gelelim. Bir yetenek yapmak için kaç kristal istiyor? 125 kristal istiyor. Acaba yeni gelen etkinlikte hasar azaltma mı yapsam? Yani hepsine paylaştırıyorum ama buna ulaşabilmek için kaç gerekiyor? 20, 25. Yani 5 buna, 5 buna, 10, 30 istiyor. Silah yeri yapmak istemiyorum sanırım ya. Neyse. Buna diğer videoda ve diğer gelecek etkinliğe göre karar veririz arkadaşlar. Normalde kaç tane şey yapabiliyormuşuz ki? Savunma 25 tane yapabiliyormuşuz. Evet, tam 25 tane yapabiliyoruz.
Yani 25 tanesi de artı 8 hasar önleme veriyor. Bu artı 8 hasar önleme bayağı bir işimize yarar. Eğer gemiler yüksek vuruyorsa veya hani tek yakalayıp kesmem gereken gemi ise artı 8 hasar önleme çok işime yarar. O yüzden bunu diğer gelecek etkinliğe göre karar vereceğim. Bu haritadan çıkalım ve videomuzu burada bitireyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Yardımcı olmak için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.